Cumhuriyetimizin aziz kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bugün kadınlarımız ilim ve fen sahibi olacaklar ve erkeklerin geçtikleri bütün öğretim basamaklarından geçeceklerdir diyen büyük atanın ilim ve fen sahibi evlatları olarak manevi huzurlarınızda bulunmanın onur ve gururu içindeyiz. Yegane amacımız sizin ve silah arkadaşlarınızın kurduğu güzel cumhuriyetimizi işaret ettiğiniz muasır medeniyetler seviyesinin de ötesine taşımak. Büyük Türk kadınını çalışmalarına ortak kılan bir neslin evlatları olarak Türk kadınının bilimde, teknolojide, mühendislikte, siyasette, toplumsal yaşamın her alanında güçlü bireyler olarak yer almasını temin etmek için kararlılıkla mücadelemize devam etmektir. Aziz hatıranız önünde yirmi birinci yüzyıl Türkiye'sinin aydınlık kadınları olarak bir kere daha söz veriyoruz. Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçileriyiz. Türk kadınları olarak hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndürmeyecektir. Bizler bütün gücümüzü sizden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki sönmez inanç ateşinden alıyoruz. Sizin kurduğunuz güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir. En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti varlığımızın esası olarak eğilmez başların, kahraman Türk kadınlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillerden nesillere devredilecektir. Türk Üniversiteli Kadınlar Derneği Eskişehir Şubesi'nin güçlü kadınları olarak tüm dünya kadınlarına umut ışığı, Türk aydınlanmasının mimarı olan size şükranlarımızı sunuyor, rahmetle anıyoruz. Ruhunuz şad olsun.